Fabrika bulmanın en kolay yoluna hepiniz hoş geldiniz. Bu fabrikamız Bursa ili Mustafa Kemal Paşa ilçesi Mustafa Kemal Paşa Organize Sanayi Bölgesi'nin tam içinde yer almaktadır. Fabrikamızın tam kapalısı on dokuz bin yetmiş altı metrekare, açık alanımız ise dokuz bin metrekaredir. Kottan dolayı iki kattan oluşan fabrikamızın giriş kat üretim alanı tam dokuz bin altmış üç metrekaredir. Yüksekliği ise sekiz nokta altı metredir. Ayrıca giriş katında dokuz yüz elli metrekare idari ve sosyal alan bulunmaktadır. Giriş katın tam dört adet tır giriş çıkışı bulunmaktadır. Üst kata değinecek olursam, fabrikamızda dokuz bin altmış üç metrekare üst kat üretim alanı vardır. Yüksekliğimiz ise sekiz nokta üç metredir. Metrekare başına tam yük taşıma kapasitesi bir tondur. Ayrıca burada üç adet tır giriş çıkışı bulunmaktadır. Aşağı iniş ise yangın çıkışı da olarak da kullanılabilen tam beş adet personel iniş çıkışı bulunmaktadır. Fabrikamızın yine üst katında tam yüz yetmiş bir metre boy, elli üç metre en vardır. Aynı ölçüler aşağıki kat için de geçerlidir. Demirbaş sitesine değinecek olursam, tam bin altı yüz kava trafosu, köşkü ve buna bağlı kompansasyon panosu bulunmaktadır. Elektrik tesisatımız, yangın tesisatımız, aydınlatma lambalarımız da ayrıca bulunmaktadır. Siz de Mustafa Kemal Paşa O S B, hatta Bursa civarında bu metrekarelerde bir yer arıyorsanız belki de burası tam size göre olabilir. Ve şunu asla unutmayın. Aradığınız fabrika her zaman bende. Kendinize çok iyi bakın.